Oğlum işim var az dur.
Hamza şu mikrofonu kapat.
Pardon.
Beyler. Oynuyoruz. Birbirimize yakın oynayalım biraz. Birebir vs kesinlikle bak, kesinlikle birebir vs atmayın. Bunlar birebir vs attığınızı yakalıyorlar. Direkt karama direkt. Sayı neredeyse oraya abi. Sayı neredeyse orada. Açacağız farkımızı birader. Kendinize gelin kardeşim.
Korumanı aç, ateşini aç. Ateşini korumanı aç, serice aç.
Haydi aslanlarım sen Rivas'sın hadi.
Öldükten sonra ateşinizi direkt açın. Unutmayın. Şamanlar artılan kendini bastı.
Skill'i lonca skill'i.
Bastım lonca skillini. İşledi mi? İşledi. Tarık sağ tarafa geç. Sağ taraftan çıkacağız. Hazırlan. Şarkıyı versene.
Ben veriyorum kanka, bırak.
Çabuk ver çabuk.
Çıkma çiti geçme bak adam elemesin.
Çiti geçmeyin. Geri gelin. Tarık geri gel.
Nereye gittiniz oğlum? Çok ileri gitmişsiniz.
Çıkıyoruz beyler kapıdan. Hazırlan. Savaş hazır aç. Çık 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 sağdan çık sağdan çık sağdan çık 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 sağdan sol tarafa geçme. Geçme sol tarafa. Bekle. En arkada bak şamanı kaldı. Koş üstüne koş üstüne koş üstüne koş. Koş aslanım benim, onu kovala kovala onu kovala onu kestik onu vur at yan skill. Kestik onu, devam et devam et devam et, süpersin. Devam et, dolanmaya devam et dolanmaya devam et, arkada kalma. Çözme içinde yan skill oyna. Oyna yan skill oyna, tuttuk tuttuk tuttuk. Kes aslanım benim, kes aslanım benim, kes. Kes, süpersin. Dolanmaya devam et. Bak arkada kalmayın beyler. Üç kişi niye arkada kalıyor ya? Geri gel. Devam et aslanım. Dolanmaya devam et. Dolanmaya devam et. Arkada kalma. Dön şimdi çadıra, dön şimdi çadıra, dön. Dön çadıra, dön çadıra, dön çadıra. Çözmeciler çalış aslanım benim. Dön çadıra, bekle, patlamıyorsun. Bekle, patlamıyorsun. Dön aslanım benim. Dibimde kalanları tekle. Tekle aslanım benim. Bekliyorsun, bekliyorsun, bekliyorsun. Taşın etrafını tekle. Tekle aslanım benim. Bak çadırdaki bir tane beyler seni tekle. Şamanlar dön taşın etrafına bana. Dön taşın etrafına dön. Dön aslanım benim. Çık üstüne, çık üstüne patla. Koş üstüne, koş üstüne. Bütün şamanlar dön üstüne, dön üstüne aslanım benim. Dön üstüne patla. Dağınıkça, dağınıkça, dağınıkça. Dağınıkça aslanım benim. Süpersin ekip. Çık şimdi karambolden hemen. Çık şimdi hemen karambolden. Çık şimdi hemen karambolden. Tekrar patlaman geliyor. Bak üstüne iki basıyoruz. Dağınıkça bir. Üstüne basıyoruz. Dağınıkça iki. Üstüne basıyoruz. Bas aslanım benim çadıra doğru. Gir dağınıkça, gir dağınıkça çadıra doğru. Gir aslanım benim çadır etrafına dağınıkça şamanlar. Gir aslanım benim patla. Gir aslanım benim patla. Gir aslanım benim patla. Süpersin ekip. Bas aslanım benim. Bas aslanım benim. Bas. Bas duvar diplerini kes. Karabiner kes duvar diplerini. Kes duvar diplerini aslanım benim. Kes duvar diplerini. Kes duvar diplerini. Kes duvar diplerini. Karabinleri bak. Çöz artık şunları. Çöz artık şunları. Çöz artık aslanım benim. Çöz artık şunları. Çadır etrafına doğru geç. Geç şamanlar çadır etrafına doğru bir. Bekle patlama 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 patlamıyorsun. Bekle aslanım benim. Geç çadır etrafı duvar diplerine doğru patla şamanlar. Geç şimdi patla. Geç şimdi patla. Geç şimdi patla. Geç şimdi patla. Geç aslanım benim patla. Süpersin ekip. Süpersin aslanım benim. Tekle şimdi teklerini. Tekrardan patlama geliyor. Bir. Duvar diplerine doğru. Çadır duvar diplerine doğru iki. Çadır duvar diplerine doğru. Hazırlan aslanım benim. Bekliyorsun. Döndürdük aslanım benim. Süpersin. Bekle aslanım benim. Bekle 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 bekle. Kimse patlama bekle. Bekle gir şimdi dağınık çapata. Gir şimdi dağınık çapata. Gir şimdi dağınık çapata. Gir aslanım benim dağınık çapata. Gir at gir dağınık çapata. Gir dağınık çapata. Duvar diplerine doğru. Gir aslanım benim. Gir aslanım benim. Gir aslanım benim. Gir aslanım benim. Gir. Gir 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 gir. Süpersin ekip. Bekliyorsun aslanım benim. Patlamanı bekle. Bekle patlamanı bak. Onların yarı sayı kesiyoruz beyler. Gir onların yarı sayı bak. Sağ taraf çadır tarafını bırakma. Geç çadır tarafına bak. Duvar diplerindeki karambole bak. Gir aslanım benim. Gir dağınık gir dağınık çapata. Gir dağınık bas üstüne en arkadan doğru geç patla.
Gir şimdi arkadan doğru pata. Döndürdük. Süpersin ekip. Süpersin. Bas aslanım benim. Bas aslanım benim. Baskın oyna. Baskın oyna aslanım. Çık hemen şimdi oradan. Çık hemen oradan. Çık aslanım artık. Karabiler bizle birlikte oyna. Adamların yarısıya bir. Adamların yarısıya şamanlar iki. Adamların yarısıya bak. Koştukları yönlere doğru. Bekle aslanım benim. Beklet patlamanı. Beklet patlamanı. Beklet patlamanı. Gir şimdi kapının etrafına. Sol tarafa duvar dibine doğru. Dağınıkça. Dağınıkça. Gir aslanım benim dağınıkça. Gir aslanım döndürdük süpersin. En iyisi bizi bekliyorsun aslanım benim. Karabını bekle. Karabını bekle. Karabiler destekle artık bizi. Bırak şimdi çadırı. Çadırı bırak. Onların yarısına gel. Gel onların yarısına aslanım benim. Kapının etrafını tekle. Tekle kapının etrafını döndür savaşı. Tekle kapının etrafını. Tekliyorsun kapının etrafını. Şamanlar patlama. Bekle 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 bekle. Kimse patlamıyor. Bekle aslanım beni bekle. Sol tarafa doğru gir şamanlar dağınıkça. Gir şamanlar dağınıkça. Gir duvar diplerine doğru gir. Gir aslanım benim. Gir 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 gir. Karabüyü destekle uzaktan. Destekle uzaktan. Destekle uzaktan. Aldık aslanım benim süpersin. Bekliyorsun aslanım beni. Karabını bekle. Beklet karambını şimdi tekrardan. Beklet karambını. Beklet karambını. Şamanlar sol tarafa duvar diplerine doğru gir dağınıkça. Gir dağınıkça. Dağınıkça her tarafa. Her tarafa aslanım benim. Gir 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 gir. Gir dağınıkça bata. Gir dağınıkça bata. Gir dağınıkça bata. Gir dağınıkça bata. Süpersin ekip. Süpersin aslanım benim. Süpersin. Teklemeye devam et. Hemen tekle bak. Tekrardan onların yarısının sol tarafına doğru bir. Onların yarısı sol tarafa duvar dibine doğru iki. Onların yarısı duvar dibine doğru gir dağınıkça şamanlar. Gir dağınıkça aslanım benim. Gir duvar diplerini kes. Kes şu duvar diplerini. Şamanlar arkada oynama. Gir aslanım benim. Gir aslanım benim.
Oyundan atan girsin seni. Oyundan atan girsin.
Süpersin ekip, süpersin.
Oyundan atan girsin seni.
Süpersin aslanım benim. Oyunu atan girsin. Gir aslanım benim oyuna gir. Onların yarısını salma beyler. Ortayı bırak. Ortayı bırak. Kapının etrafına doğru gir. Gir kapının etrafına. Onların yarısına doğru şamanlar patlıyoruz bir. Şamanlar patlıyoruz iki. Şamanlar patlıyoruz üç. Bekle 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 aslanım benim. Bekle patlama bekle patlama. Kapının etrafına gir şamanlar. Gir dağınıkça arkalarına doğru. En arkalarına doğru. Gir en arkalarına doğru pata. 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 Süpersin ekip. Süpersin aslanım benim. Salmıyorsun savaşı. Gir aslanım benim. Baskın oyna aslanım benim. Bekliyoruz patlamanı. Beklet patlamanı. Patlamanı beklet. Patlamanı beklet. Patlamanı beklet. Sol tarafa doğru bir. Sol tarafa doğru. Taşı sol tarafına doğru. Gir yarısına dağınıkça pata şamanlar. Gir aslanım benim. Gir aslanım benim. Gir aslanım benim. Gir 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 gir. Gir aslanım benim pata. Gir aslanım benim pata. Sol taraf duvar dibine doğru gir. Gir taşı sol tarafına doğru. Gir taşı sol tarafına doğru. Gir taşı sol tarafına doğru. Baskın oyna artık. Karabiler destekle. Sol tarafı destekleyin beyler. Sol tarafı destekle. Sol tarafı destekle. Şimdi onların yarısına doğru basıyorsun. Sürekli bas. Bas onların kapının etrafına. Bas onların kapının etrafına patlama şamanlar. Patlama aslanım benim. Ben patlamıyorsun. Patlamıyorsun. Bekle taşı sol tarafına doğru. Bekle patla. Hazırlan bir. Onların yarısına doğru patlayacağız. Hazırlan aslanım benim. Hazırlan aslanım benim. Bekliyorsun. Bekliyorsun. Patlama. Kimse patlamıyor. Kimse patlamıyor. Bekle aslanım benim. Kimse patlamıyor. Bekle. Bekle aslanım benim. Taşın etrafına doğru. Onların kapının etrafı. Taşın etrafına doğru şamanlar. Gir dağınık çabada. Gir dağınık çabada şamanlar. Gir aslanım benim pata. Gir aslanım benim pata. Gir aslanım benim pata. Gir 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 gir. Gir aslanım benim. Süpersin ekip. Taşın etrafını temizle. Karabiler taşın etrafını temizle. Karabiler taşın etrafını temizle aslanım benim. Temizle taşın etrafını. Şu bir bedenselleri çöz artık. Çöz artık şu bedenselleri. Şimdi sol tarafa doğru geç şamanlar sol tarafa doğru. Geç şamanlar sol tarafa doğru dağınık çabada. Gir sol tarafa doğru. Gir sol tarafa doğru. Gir taşın sol tarafına duvar dibine doğru. Gir dağınık çabada. Girin artık. Baskın oyna artık. Baskın oyna aslanım benim. Salmıyorsun. Devam et aslanım benim. Teklemeye devam et. Teklemeye devam et. Bastım 3. Lonca skill'de. Devam et aslanım benim. Salmıyorsun savaşı. Şimdi sol tarafa doğru 1. Sol tarafa doğru 2. Sol taraf duvar dibine doğru şamanlar. Geç aslanım benim pata. Geç aslanım benim pata. Geç vurdun karabını. Sol taraf duvar dibi. Sol taraf duvar dibi. Karabiler çıkın artık oradan. Çık artık oradan. Çık artık oradan. Çık artık oradan. Çık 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 çık. Süpersin ekip. Döndü aslanım benim. Döndü. Sol tarafa tekrardan bir bizim kapının etrafına bütün ekip dön. Dön bizim diğer sayı. Dön bizim yarısı sol taraf. Dön bizim yarısı sol taraf. Artık kimse sayı vermiyor. Dön bizim yarısı sol tarafa tekle. Tekle sol tarafa. Tekle sol tarafa. Şamanlar sol tarafa 1. Şamanlar sol tarafa 2. Şamanlar sol tarafa 3. Gir dağınık çabada. Gir dağınık çabada. Gir sol tarafa dağınık çabada. Gir bizim yarısı sol tarafa dağınık çabada. Gir aslanım benim. Gir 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 gir. Gir bizim kapının sol tarafına. Kapının sol tarafına. Artık kimse sayı vermiyor. Bekle. Tekrardan patlama geliyor. Bizim kapının etrafına gir şamanlar. Gir aslanım benim dağınık çabada. Gir bizim kapının etrafına dağınık çabada. Gir aslanım benim dağınık çabada. Gir. Elinize sağlık.
Abi oyundan çok atıyor oyundan. Hep oyundan düşüyoruz ya.
Biz niye 22?